Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, keyfe tutkunun nahve, NAHİVDE nasıl ustalaşırsın çalışmaya devam ediyoruz. Enva'u haber, haberin çeşitleri. Hangi haberin? Kâne ve ehevatiha. Kâne ve kardeşlerinin haberinin çeşitleri. Ki kâne ve kardeşlerinden bahsediyordu. Evet, kânenin ismi merfu, haberi mansup idi. Ve kânenin haberi, değil mi? Haberinin çeşitleri. Birincisi müfret gelir. Ma leyse cümleten ve la şüphe cümle. Cümle veya cümle benzeri olmaz. Sadece tek kelime olarak gelir. Mislu esbahal mısriyyune mahirine. Burada kânenin kardeşi nedir? Esbaha'dır. Esbaha ve burada el mısriyyun kânenin ismidir. Mahirine kânenin haberidir ve müfret. Müfret derken neyi kastediyor? Yani tek kelime olmasını kastediyor. Yoksa burada aslen nedir? Cem müzekkerdir. Mansuptur ve alametu nasbihi el ya'dır. Bunun nasb alameti y'dir. Li'ennehu cem müzekker salimdir. Mısırlılar usta oldular. Yine bakın haberi cümle. Cümle olması ki bu da isim cümlesi veya fiil cümlesi olabilir. İsim cümlesi teştemülü ala mübtedein ve haberin ve biha ed-damir er-rabit. İsim cümlesi tekrar kendi içinde mübteda ve haberden oluşur ve önceki mübtedaya dönen bir zamir içerir. Mesela sarat tefevvuk esasuhu el içtihad. Evet, başarı oldu ki esası çalışma olan bir başarı oldu. Burada sare kânenin kardeşidir ve esasuhul içtihat ise sarenin haber cümlesidir. Ve burada kendi içerisinde de yine mübteda haberden oluşuyor. Mesela esasuhu derken esas mübtedadır, merfudur, ref alameti dammedir. Hu mudafun ileyhtir. İçtihat ise haberdir mübteda için, bu mübteda için. Ve alametu refihi dammedir. Cümletul ismiye esasuhul içtihat ise nasb mahallindedir. Sare'nin haberi olarak. Fiil cümlesi şeklinde de gelebilir. Kâne ve kardeşlerin haberi. Teştemül ala fi'lin ve failin. Fiil ve failden oluşur. Yükmilanil ma'na ma'a kâne ve ehevatiha. Kâne ve kardeşlerinin işte o manasını tamamlayacak şekilde. Misal mazalel mataru yenhemiru. Yağmur hala yağıyor. Burada yenhemiru mazalenin haberidir. Ve mudari merfudur. Bunun da faili var. Faili kendi içerisinde huve damiridir. Ve fiil ve failden oluşan bu yenhemiru cümlesi nasb mahallindedir. Mazalenin haberi olarak. Üçüncüsü haber şipi cümle olur. Bu da teştemül ala car ve mecrur ev zarf.
Car ve mecrurdan veya zarftan oluşur. Mesela leyse zeydun minel kâzibin. Zeyd yalancılardan değil. Burada Zeyd leyse'nin ismidir. Minel kâzibin ise leyse'nin haberi olarak geliyor. Şipi cümledir. Car ve mecrurdur. Müteallikun bi mahzuf haber li leyse. Yani kendisi haber gibi gözükse de tabii biz bunun müteallıkı haberdir diyeceğiz. Bunun müteallıkı kainun ve kainen veya mevcuden gibi bir kelimeydi. O da cümlede bulunmuyordu. Yani mahzuftu. Batel usfuru fevka şecera. Serçe ağacın üzerindedir. Burada fevka zarftır ve şipi cümledir. Zarf-ı mekan ve bu mansuptur burada. Ve şipi cümle müteallikun bi mahzuf haber bate. Yani batenin haberine müteallıktır. Ne diyor? İşte müstakirren veya mevcuden veya kainen gibi bir kelimeye müteallıktır bu şipi cümle. El hurufulleti ta'melu amele leyse. Leyse'nin amelini yapan, yani onun gibi müpteda haberin başına gelip ismini ref eden, haberini nasb eden harfler. Ta'melu amele leyse, leyse'nin amelini yaparlar. Lienneha hurufun tufidun nefye. Çünkü bunlar nefi ifade ederler. Yani olumsuzluk ifade ederler. Leyse gibi. Terfa'ul mübtedae, mübtedayı merfu yaparlar. Ve tensibul habere, ve haberi de nasb ederler. Nedir bu harfler? Ma, la, late ve in. Evet, bu dört harf. Bakın ma birçok yerde kullanılıyor. La da öyle, in de öyle. Evvelen ma el hicaziye. Evet, ve summiyet ma el hicaziye diye isimlendirildi. Nispeten li ehlil Hicaz. Hicaz ehline nispeten, çünkü onlar böyle kabul etmişler. Ellezine yu'milunaha amele leyse. Yani leyse'nin amelini ona yaptırmışlar. Nahvu ma zeydun kaimen. Zeyd ayakta değildir. Burada ma harfu nefidir. Olumsuzluk harfi. Ya'melu amele leyse. Leyse'nin amelini yapar. Mebniyun ale sükun. Sükun üzere mebnidir. Zeyd ismu ma, ma'nın ismidir. Yani el amiletu amele leyse. Leyse'nin amelini yapan ma'nın ismidir. Amel ne? Bakın bunun merfu yapması yani. Merfudur ve alametu ref'ihi, bunun merfuluk alameti eddammetu zahira. Açık dammedir. Kaimen ise haberu mel amile amele leyse. Leysel'in amelini yapan ma'nın haberidir. Mansuptur. Ve alametu nasbihi, nasb alameti el fethatu zahira. Açık fethadır. Kâle Allahu Teala, Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Ve kulna haşe lillahi ma hâzâ beşera. Hani Yusuf suresinde ne dediler? Haşa, Allah için bu bir beşer değildir. İn hâzâ illa melekun kerim. Bu ancak kerim bir melektir dediler. Burada yine ma Nedir? Harfu nefidir. Ya'melu amele leyse, leyselin amelini yapar. Yani ismini merfu, haberini mansup yapar. Mebniün ale sükun, sükun üzere mebnidir. Hâzâ ismu işarettir. Sükun üzere mebnidir. Ref mahallindedir. Niçin? İsim olduğu için. Ma'nın ismidir. Hangi ma? El amiletu amele leyse. Leysel'in amelini yapan ma'nın ismi olduğu için ref mahallinde. Beşaran ise ma'nın haberidir. Ve hangi ma'nın? Leysel'in amelini yapan ma'nın. Mansuptur. Nasb alameti açık fethadır. Şurutu ameli ma amele leyse. Leysel'in amelini yapan ma'nın amel şartları hangi durumda leyse gibi amel ediyor? Birincisi ella yuzade ba'deha in. Yani sonrasında in gelmemesi gerekir. Fe in zidet, eğer in gelirse batala ameluha. Ameli iptal olur. Ve la yetekaddeme haberuha ala ismiha. Ve haberi ismi önüne geçmez. Burada mesela ma in zeydun kaimun. Yani Zeyd kaim değildir dersek artık burada ma amel etmiyor. Ma harfu nefidir. Yani olumsuzluk harfi la amele lehu. Onun ameli yoktur. Mebniyun ale sükun, sükun üzere mebnidir. La mahalle lehu minel irab. İrab'tan mahalli yoktur. İn harfu zaid, harfun zaidun yani ziyade bir harftir. Ekleme bir harftir. La amele lehu. Burada ameli yoktur. Mebniyun ale sükun. Sükun üzere mebnidir. La mahalle lehu minel irab. İrab'tan mahalli yoktur. Zeyd müptedadır. Bakın bu ma burada artık etkide bulunmadığı için ma'nın ismi ya da ma'nın haberi filan demiyoruz. Zeyd burada müptedadır, merfudur. Ref alameti açık dammedir. Kaim ise haberdir. Normal haber yani. Merfudur. Ref alameti açık dammedir. Evet, ne diyor? El haber merfuun ve leyse mansuben. Haber mansup değildir. Ve hâda yedullu ala enne ma huna muhmele. Evet, burada mühmel yani amel etmediğinin işaretidir. Li'enneha dehalet aleyha in ezzaide. Çünkü oraya in gelmiştir ziyade olarak. İkinci şartı ella yuntekada en nefyu bi illa. İlla ile o olumsuzluğun bozulmaması gerekir. Ey yani ella tedhulu illa alel haber. Habere illanın gelmemesi gerekir. Mesela ve ma Muhammedun illa rasul ayet-i kerimede geçiyor. Muhammed ancak rasuldür. Burada ma harfu nefidir. Olumsuzluk harfidir. La amele lehu. Bunun leyse gibi bir ameli yoktur. Yani ismini ref haberini nasb etmez. Mebniyun ale sükun. Sükun üzeri mebnidir. La mahalle lehu minel irab. İrab'tan mahalli yoktur. Muhammed ise müptedadır, merfudur, ref alameti dammedir, açık damme. İlla İstisna harfidir. Sükun üzere mebnidir. İrab'dan mahalli yok. Rasul ise haberdir, merfudur. Ref alameti dammetu zahir, açık dammedir. Aynı şeyi burada tekrar söylüyor. Burada illa geldiği için yani şu illa olumsuzluğu ne yapıyor? Tersine çeviriyor. Dolayısıyla ma burada amel etmiyor. Üçüncüsü ella yetekaddeme haberuha ala ismiha. Haberinin ismin önüne geçmemesi gerekir. Eğer ismi öne geçerse o zaman merfu olması gerekir. Ma kaimun zeydun. Burada kaim ma'nın haberi olmuş. Öne geçtiği için artık merfu olacak. Ne diyeceğiz? Hani Zeyd ayakta değildir manasıyla. Ma harfu nefidir. La amele lehu. Ameli yoktur. Mebnin ale sükun. Sükun üzere mebnidir. La mahalle lehu minel irab. İrab'tan mahalli yoktur. Kaimun haber mukaddemdir. Merfudur. Ref alameti dammedir. Açık damme. Zeyd ise müpteda muahhardır. Merfudur. Ref alameti açık dammedir. Evet, burada da yine aynısını söylüyor. Haber merfu, leyse mansup, mansup değildir. Bu da neye delalet eder? Ma'nın burada amel etmediğine delalet eder, haberi öne geçtiği için. Tenbihte ne diyor? Kat yusbeku haberu ma bi harfi cer zait kethiran. Evet, ma'nın haberine çoğunlukla harfi cer gelir diyor. Fe nu'ribuhu şöyle yaparız. Haberu ma mecrur lafzen, ma'nın haberi lafzan mecrurdur. Mansubun mahallen, mahallen mansuptur diye irabını yaparız. Mesela kâlallahu Teala ve mallahu bigafilin. Allah onların yaptıklarından habersiz değildir. Evet, buradaki ma harfı nefidir. Leysel'in amelini yapar. Bakın ya'melu amele leyse. Mebnin ale sükun, sükun üzere mebnidir. Allah lafzı celaledir. Burada leysel'in amelini yapanın ma'nın ismidir. Merfudur, ref alameti açık dammedir. Bir gafilin. Buradaki bir harfi cer zaittir. Gafil haberu ma el amiletu amele leyse. Leysel'in amelini yapan ma'nın haberidir. Ve mecrurun lafzen, lafzen mecrurdur. Mansubun mahallen, mahallen ise mansuptur diyeceğiz ma'nın haberi olarak. Evet, burada kalıyoruz. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.